Evet, İsmail Gürol'la beraberiz. Bolu'nun gümüşçülerinden yaptığı tasarımlarla çok dikkat çeken bir esnaf arkadaşımız. İsmail merhaba.
Merhaba.
Kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz ama e, hatırı sayılır şekilde sayarsak bir on beş yirmi yıldır sürekli olarak üretim ve tasarımın kişiye özel kısmında hizmet etmekteyiz. Bu işin eğitimini ben bir sene Beypazarı'nda telkari üzerine aldım ve daha sonrasında bunun yetmeyeceğini düşünerek İstanbul Kapalı Çarşı'da iki sene bir Ermeni ustamın yanında sadekarlık eğitimi aldım ve sonrasında Bolu'da bu hizmeti vermeye devam etmeye karar verdik ve Bolu'da devam ediyoruz.
Ne gibi tasarımlar yapıyoruz?
Ee, kişiye özel aklınıza gelebilecek bütün tasarımları yapmaktayız. Bunların içinde kol düğmesi, yüzük, bileklik, kolye, küpe nasıl bir şey istenilirse istenileni aynı şekilde, aynı tarzda yapmaktayız.
Bir de ilginç bir uygulamam var.
Tabii ki.
Ee, saçla ilgili. Onu da anlatır mısın?
Tabii ki. Ee, çocuğunuzun, eşinizin ya da sevdiğiniz bir kişinin saç telini bize getiriyorsunuz. Biz onu size tesbih, kolye, bileklik ya da yüzüğün içinde nasıl bir şekillendirme isterseniz o şekle getirip takılabilir, kullanılabilir hale getiriyoruz.
Bir de e, süt dişi gördüm.
Tabii bir de bebeğimizin çıkan süt dişlerini kalıcı bir hatıraya taşımak için, bunu kendiniz de taşıyıp kullanılabilir olması için kolyelerin içine yerleştirmekteyiz.
Nasıl, ilgi var mı Bolu'da?
İlgi tabii ki yapılan her değişikliğin, her yeniliğin, her farklılığın bir geri dönüşü muhakkak olmaktadır. Bunda da tabii ki neticeyi alıyoruz. Çok öyle vahim bir durumda değiliz.
En, en çok en çok bayanlar mı ilgi gösteriyor?
<laughs> Tabii önceliğimiz bayanlardır ama erkeklerde de tabii ki yüzüklerde olsun, bilekliklerde olsun farklı gruplar her zaman hitap edebileceğimiz şekilde mevcuttur.
Şu saç telini biraz daha açabilir misin? Yani nasıl bir işlem yapılıyor, neler yapılıyor, nereye konuyor?
Saç telini öncelikle tespihin içine koyuyoruz. Onun haricinde tesbih tanelerinin içine epoksiyle beraber kullanıyoruz onu biz.
Yani tespih dediğimiz taşlar. Hı hı.
Ee, ve yüzüklerde çocuğun baş harfi olsun, eşinin baş harfi olsun ya da herhangi bir şekil istenilirse o şekille birlikte yüzüğün içine de koyabiliyoruz. Ve biz farklılık olması açısından zippo çakmak üzerine artı resim kolye tarzında lazer makinesiyle beraber kazıma şeklinde de kişiye özel tasarımlar yapmaya başladık.
Peki, çok teşekkür ederim.
Burada ne işlemi yapıyorsun şimdi?
Burada sıvama yüzük dediğimiz sıvama taş, taşın etrafını sıvama yöntemiyle taş yuvası yapıp yüzüğün içine, şey, yuvanın üzerine taşı oturtuyoruz.
Hı. Taş mı yerleşti?
Şu anda yaptığımız yüzük firuze taşından. Doğal taştır.